Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda uygulanan ilk yardım ilkeleri arasında yer alır demiş. Seçeneklere bakalım. Burkulan bölgeye masaj yapılması, hayır. Burkulan bölgenin sürekli hareket ettirilmesi, hayır. Burkulan bölgeye sıcak uygulama yapılması, hayır. Şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması. Evet, burkulmalarda uygulanacak ilk yardım ilkeleri arasında şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması yer almaktadır. 2'ye bakalım. Çekilen aracın freni bozuksa çeken ve çekilen araçlar arasındaki bağlantı uzunluğu en fazla kaç metre olmalıdır demiş. Çeken ve çekilen araçlar arasındaki bağlantının uzunluğu en fazla 1 metre olmalıdır. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden birisi değildir demiş. Araçların muayenesini yapmak. Araçların muayenesini yapmak Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden birisi değildir. Dörde bakalım. Sol şeridi sürekli ihlal etmenin yasak olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Seçeneklere bakalım. Sol şeridin sadece sollamalarda kullanılması, bu bir nedenidir. Trafikte araçların seyir halindeki düzenini kolaylaştırmak nedenidir. Arkadan yüksek hızda gelen lüks araçlara yol vermek. Bu sol şeridi sürekli ihlal etmenin yasak olmasının bir nedeni değildir. Beşinci soruya bakalım. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür demiş. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse termostatın arızalı olduğu düşünülebilir. 6'ya bakalım. Aşağıdaki araçlardan hangisi geçiş üstünlüğüne sahiptir demiş. Tarım araçları geçiş üstünlüğüne sahip değildir. Toplu taşıma araçları geçiş üstünlüğüne sahip değildir. Gümrük muhafaza araçları geçiş üstünlüğüne sahip değildir. Yaralı ve acil hasta taşıyan araçlar geçiş üstünlüğüne sahiptir.
7'ye bakalım. Kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaşan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur demiş. Kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaşan sürücüler uygun mesafede mutlaka durmalıdır. 8'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır demiş. Geri gitmek otoyolda yapılabilecek bir davranış değildir. Geriye dönmek değildir. Zorunluluk dışında park etmek değildir. Fakat hızına uygun şeritte ilerlemek otoyollarda yapılabilecek davranışlardan birisidir. 9'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşınması sakıncalıdır demiş. Seçeneklere bakalım. Kaburgalarında kırık olanlar bu pozisyonlarla taşınabilir. Fakat kalça kemiğinde kırık olanlar bu pozisyonda taşınmamalıdır. 10. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden birisi değildir demiş. Huzursuzluk şok belirtisidir. Baş dönmesi şok belirtisidir. Dudak çevresinde morarma şok belirtisidir. Fakat ciltte ısı artışı, kızarıklık ve kuruluk şok belirtisi değildir. 11'e bakalım. Okul taşıtının arkasındaki dur ışığı hangi hallerde yakılır demiş. Okul taşıtının arkasındaki dur ışığı sadece öğrenci indirip bindirirken yakılmalıdır. 12'ye bakalım. Tehlikeli madde taşıyan araçların boş olarak seyretmesi sırasındaki azami hızı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. İfadelere bakalım. Tehlikeli madde yüklü araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. Hayır. Tehlikeli maddenin cinsine göre belirlenen hızla gitmelidirler. Hayır. Kendi sınıfındaki araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. Evet. Burada doğru cevap C seçeneği. 13'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi balanssız tekerleğin araç üzerindeki etkilerinden biridir demiş. Balanssız tekerlek motorun soğumasına neden olmaz. Fakat balanssız tekerlek direksiyonda titremeye sebep olacaktır.
14. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir demiş. Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesi kalp durmasının bir belirtisidir. 15'e bakalım. Yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunmalıdır demiş. Yangın söndürme cihazı sürücünün hemen yanında bulunmalıdır. 16'ya bakalım. Akü içerisindeki elektrolit seviyesi plakaların neresinde olmalıdır demiş. Akü içerisindeki elektrolit seviyesi plakaların üzerinde olmalıdır. 17'ye bakalım. Taşıt yolunun bir şeridinde en fazla kaç bisikletli yan yana gidebilir demiş. Taşıt yolunun bir şeridinde en fazla 2 bisikletli yan yana gidebilmektedir. 18'e bakalım. Aracın park lambalarından biri yanıyor, diğeri yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aracın park lambalarından biri yanıyor, diğeri yanmıyorsa sebep yanmayan lambanın filamanı kopmuş olabilir. 19'a bakalım. Bir sürücünün başka bir sürücüye aşırı tepki göstererek haklı durumdayken haksız duruma düşmesi aşağıdakilerden hangisine sahip olmadığını gösterir demiş. Bir sürücü başka bir sürücüye aşırı tepki göstererek haklı durumdayken haksız duruma düşüyorsa bu sürücü hoşgörüye sahip değildir. 20. soruya bakalım. Araç lastiğini değiştirirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır demiş. Araç lastiğini değiştirirken aracı kriko ile kaldırırken tekerleklere takoz konulmalıdır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.